Anne.
Lucky'nin annesi.
Evet, bunu da böyle koydum. Neredeyse her şey hazır. Lucky, gel bakalım. Hop, işte geldim. Oo, bunlar ne? Lucky, şimdi seninle hem oyun oynayacağız hem de matematik öğreneceğiz. Toplama işlemiyle başlayalım Lucky. bir artı iki kaç yapar? Hmm. Abaküsteki boncukları kullanabilirsin. Ah. bir artı iki. Bir boncuk. İki tane boncuk daha. Bir, iki. Bir, iki, üç. Üç mü? Bu doğru Lucky. Al bakalım bunları. Üç numaranın altını kazı. Üç, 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 üç. Ah, işte burada. Kazalım, kazalım, kazalım. Ay. Hı? Bu ne? <laughs> Bu bir oyuncak parçası Lucky. Her doğru cevabı bulduğunda diğer parçaları da bulup bunu tamamlayacağız. Düt düt araba. Sor sor. <laughs> Bu seferki sorum çıkarma işlemi. ikiden bir çıkınca kaç kalır? Ee, iki boncuk var. Bir, biri gitti. Geriye bir boncuk kaldı. Cevap bir. Bravo, bu doğru. O zaman bir numaralı kumun altında hangi parça var çıkar. Bir numara. Ah, yeşil kum. Ay, ay. Ha? Bu tekerlek? <laughs> Bu tekerlek değil Lucky. Bunlar palet. İş makinelerinin bu şekilde gitmesi için. <laughs> Sor. Söyle bakalım. Şimdi toplama sorusu. Bir, iki boncuk. İki boncuk daha. Kaç boncuk yaptı? Ee, bir, iki, üç, dört. Dört mü? Bu doğru. Dört numaranın altında hangi parça varmış? Hı? Bu ne?
Bu parça şimdilik burada dursun. Şimdi çıkarma işlemi. Bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk ayırdım. Bunlardan üç tanesi giderse kaç tane kalır? Hmm. Beş boncuktan bir gitti, iki gitti. Bir tane daha gitti. Bir, iki. Cevap iki mi? Evet, bu doğru. İki burada. Mavi kum. Oo, bu ne? <laughs> Geriye kalan son soru ve son parça. Ondan sonra her şey tamamlanacak. Son soruda dört artı bir kaç yapar? Şimdi bir, iki, üç, dört boncuk. Bir boncuk daha. Bir, iki, üç, dört, beş. Cevap beş. Bravo, çok iyi. Beş. Mor kum. Ha? Kepçe mi? Bravo sana Lucky. Bütün soruları bildin ve bütün parçaları da buldun. Hadi onları birleştirelim. Oo, kepçe! Kumları kazıyım mı? Kazıyabilirsin. <laughs> Uy. <laughs>